Evet değerli Köy TV izleyenleri, Arastam Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu İzmir Fuarı tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza İstanbul'dan katılan Biogenta Yem Katkıları üründeyiz. Firmanın genel müdürü Sayın Özgür Kurum Bey var. Özgür Bey'den firması hakkında ve özellikle ürünler hakkında detaylı bilgi alacağız. Özgür Bey, öncelikle hayırlı olsun. Programa hoş geldiniz. Fuarda hayırlı olsun.
Teşekkürler, sağ olun. Sağ olun, teşekkürler.
Özgür Bey'i tanıyalım, sonra firmayı tanıyalım.
Tabii ben Özgür Kurum.
Evet.
Biocenta İlaç ve Kimya Sanayi Ticaret AŞ'de operasyon ve lojistik müdürü olarak başladım. Sonrasında satış ve tedarik müdürü olarak devam etmekteyim şu anda. Bu şekilde aslında çok fazla kendimle alakalı hani söyleyebileceğim bir şey yok size ama.
Peki firmayı tanıyalım. Firma nedir Biocenta?
Firma 2012 yılında kuruldu. Biocenta. Faaliyet alanımız yem katkı malzemeleri. Bununla alakalı olarak 4 tane Avrupa'da firmayı temsil ediyoruz. Bu firmalardan söyleyebiliyor muyuz isimleri?
Tabii tabii, sıkıntı yok.
Tabii o zaman temsil ettiğimiz firmalar Almanya'dan Schaumann. Schaumann silaj inokulantları ile alakalı olarak uzman bir firma. Bonsilaj silaj inokulantlarını ithal ediyoruz ve pazara sunuyoruz. Bir diğer firmamız yine Almanya'dan Leiber. Leiber maya, bira mayası ve bira mayası ekstraktları üreten alanında uzman bir firma. Kurulduğumuz günden beri bizimle olan bir firma. Bir diğer firmamız Perstorp, Hollanda'dan organik asitlerle ilgili olarak temsil ettiğimiz firma. Biri de yeni bir firmamız Senta Farm İtalya'dan yine özel yem katkı firmaları üreten bir firma. Bu fuarda en
Döndürdüğünüz ürünü abi.
çok sunmuş olduğumuz ürünümüz Bonsilaj silaj katkıları. Bonsilaj bitki çeşidine göre içeriği belirlenen, yani o bitkinin hangi şeker yapısına bağlı olduğuna, daha doğrusu şeker yapısına bağlı olarak içerikleri, bakteri türleri belirlenerek oluşturulan farklı türde markaları olan bir seri. Şöyle açıklayayım. Bonsilaj Mais, mısır silajı inokulantı. Burada Türkiye'de şu anda en fazla aslında pazarda üreticiyle buluşmuş olduğumuz ürün bu. Bonsilaj Mais. Takdir edersiniz Türkiye özellikle kaba yemde mısır silajı çok önemli. Bu nedenle de Biz de bu bonsilaj maisle üreticilerimize katma değer aslında katmaya çalışıyoruz. Yani
Çok güzel. Peki Özgür Bey, bu ürünün sılaca ne gibi faydası oluyor? Biliyorsunuz sılaj hava aldığı zaman veya iyi sıkılmadığı zaman sıkıntı yaşanıyor.
evet.
Bu ürünün biraz kullanımından ve faydalarından bahseder miyiz?
Tabii ki bonsilaj mais 100 gramlık kutularda pazara sunmuş olduğumuz bir ürün. Ürünün mantığı şu, içeriği itibariyle öncelikle laktik asit üretiyoruz. O içerideki şekeri kullanarak öncelikle bir laktik asit üretiliyor ve çok hızlı bir şekilde fermentasyon sağlanıyor. Kaliteli bir fermentasyon. Aynı zamanda ürün heterofermentatif ve homofermentatif bakteriler barındırdığından ötürü bir de asetik asit üretiyoruz. Asetik asitle ne yapıyoruz? Silajı açıldıktan sonra o aerobik stabiliteyi sağlıyoruz ve çok stabil, korunan, küfe, mayaya karşı korunan bir silaj elde ediyoruz. Artı aynı zamanda da silajın içeriğinde bir propilen glikol elde ediyoruz biz bu inokulantla. Böylelikle de ne oluyor? Hayvanın süt performansını arttırıyoruz. Yaklaşık olarak bizim Türkiye'de yapmış olduğumuz analizlerde gördüğümüz bir kutu bonsilaj ise yaklaşık 250 kilo gibi bir propilen glikol elde ediyoruz. Onun haricinde de stabilite ile ilgili olarak gerçekten şu ana kadar en azından çalışmış olduğumuz müşterilerde de gördüğümüz, onlardan da almış olduğumuz feedbacklerde stabilite konusunda çok başarılı bir ürün. Zaten Avrupa'da da lider ürün olduğunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Bu şekilde yani ürün mantığı oluşturmuş olduğu asit paterniyle hem iyi bir fermentasyon hem açıldıktan sonra korunan bir silaj ve de aynı zamanda içerik itibariyle de çok kaliteli bir silaj elde etmiş oluyoruz.
Çok güzel. Özgür Bey, çok teşekkür ediyoruz. Son olarak buradan üreticilerimize ne söylersiniz İzmir Fuarı'nda?
Rica ediyorum. 2023'ün bütün üreticilerimiz için çok başarılı ve verimli geçmesini diliyoruz. Biocenta olarak kendilerine hem başarılar diliyoruz hem de biz buradayız. Her zaman elimizden geldiğince yardıma hazır bir firma olarak buradayız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Özgür Bey. İyi çalışmalar.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederiz. Evet, Biocenta'dan Özgür Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu fuarımız farklı bir standta devam edecek.